Her sosyal medya platformunu açamamalı bir Müslüman. Akşama kadar canlı yayın peşinde. Kocası akşama kadar alın teriyle çalışmanın derdinde, kadın evde akşama kadar canlı yayın derdinde. Namuslu, tesettürlü, ahlaklı giyim kuşamıyla geçmiş ekran karşısına. Şöhret oldukça, meşhurlaştıkça yavaş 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 açılıyor. Neden açılıyor acaba? Bu üzerimizdeki elbiseler neden çıktı? Sokaklar bugün neden bu hale geldi? Adem aleyhisselam ile Hazreti Havva, Cenab-ı Hak o meyveye uzanmayacaksın dediğinde uzandıklarında ilk etkileri ne oldu? Üstlerindeki elbiseler çıktı. Haram vücuda girdiği anda insan soyunur, elbisesini çıkarır. Bugün dışarıdaki insanları kapatmak istiyorsak elbise giy kardeşim, tesettür giy değil. Kardeşim, haram yemeği bırak, haramdan uzak dur, gayrimeşrudan uzak dur dedikçe zaten Cenab-ı Hak onun kılığını, kıyafetini verecek, bahşedecek o kişiye. Ama maalesef çarşı, pazarlar, sokaklar, üniversitelerimiz, işler acısı. Maalesef. Nereye gidiyoruz? Çünkü ne yediği belli değil, ne içtiği belli değil, ne yaptığı belli değil.